Cem dede bak kuşlara.
Neyine bakacağım ben? Her şeye çare buldular. Şu kuşların heykellere ettiğine bir çare bulamadılar be. Ayıptır ya. Konuşma be. Şuna bak. Yürü. Bak para var orada, para. At onu cebine. Cem Yılmaz 2001. Askerden yeni dönmüşüm. Herkes peşimde. Reklama çıkarmak istiyorlar. Telsim'i tercih ettim. Neden Telsim dersen özel bir nedeni yok. Tamamen duygusal. Zıplama kız baban gibi, başım ağrıyor zaten. Nasıl yapıyor deden?
Tamamen duygusal.
<laughs> Benim reklamlar başlayınca bu Telsim'in rakipleri bir afalladı tabii. O zamanlar rakipleri var. Şimdiki gibi tek başlarına değiller. Ah, gene geliyor. Hiç değişmedi. Merhaba, merhaba Ajda Pekkan. Ne o? Gerginsiniz bugün. Aa,
Ya dede ya sen o kadar meşhur muydun ya?
delinin sorduğuna bak. Bu ne bu? Bunu dikerler miydi yoksa?
Evet ama kendi yaptırdı diyorlar o heykeli.
Konuşma be. Şunun saçına bak.
Sen kendi kabak saçına bak.
Yürüyün be. Bir daha da parka gelmek yok. Yürü. Yürüyün eve. Yürü. Yürü. Yürü.